Türkiye'nin en kısa sürede huzura kavuşması için her ne kadar halkın oylarıyla seçilip de iktidara gelse Cumhur İttifakı, tüm sorumluluklar mevcut halkın seçtiği iktidarın üzerinde gibi gözükse de aslında tarihi sorumluluk içerisine muhalefet partileri de giriyor. Niye? Böyle bir aşamada ortak akıl, ortak karar, birlikte gücü oluşturmak, Voltran oluşturmak ve o alçak devletler topluluğu veya terör örgütleri arkasında olanlara net bir duruş sergileyip ne yapabiliriz? Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü ortaya koyabiliriz. Burada tüm siyasi partilere görev düşüyor. İşte şimdi hareket zamanı. Burada Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çağrıda bulunacak. Bütün siyasi partiler çağıracak. Çağıracak ya. Siyasi partilerde gidecek. Çünkü Türkiye meseleleri konuşulacak, bölge meseleleri konuşulacak, ortak akılla birlikte çözülecek, açık ve şeffaf bir şekilde anayasada değişiklik yapılacaksa onu da şeffaf bir şekilde ortaya koyacaklar mevcut hükümet. Muhalefet partileriyle bunu konuşurken sivil toplum örgütleri, aynı zamanda kanaat önderleri ve aynı zamanda sivil toplum kuruluşları bunlar da davet edecek. Odalar da davet edecek. Birlikte bir mutabakatta kapatacaklar. Girecekler kampa. Ondan sonra bir iki gün sonra çıkıp diyecekler ki biz Türkiye'nin tüm meselelerini çözdük. Biz de ne yapacağız? Hiçbir siyasi parti mensubu olmadan bütün siyasi partilerin ortak mutabakattan çıkmasını tarafsız bir şekilde alkışlayacağız kardeşim. Birlik beraberlik zamanı. Tam bir fırsat. Bunu kaçırmamak lazım.